Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki kanalıma ve videolarıma olan ilgi çok hızlı bir şekilde artmaya başladı. Yani yüzde beş yüzlere falan varan oranda küçük bir kanal olmasına rağmen yükselişler mevcut. Bu açıdan sizlere teşekkür etmek istiyorum. Etkileşimler artmaya başladı. Teşekkür eden arkadaşlar oluyor. Yayınlardan memnun olduklarını belirten arkadaşlar oluyor. Tabii insanı bunlar hevese getiriyor. Çalışma azmini, daha çok şey üretme azmini artırıyor. Lütfen bunlara devam edelim arkadaşlar. Bugün sizlere borsada, grafiklerde GAP nedir, regresyon kanalı nedir ve stop loss nedir konularını anlatmaya çalışacağım. GAP arkadaşlar boşluk demek. İngilizce boşluk demek. Gelişmiş ülkelerin birçoğunda örneğin gençler üniversiteyi bitirdikten sonra kendilerine bir gap year ilan ederler. O gap year'da dünyayı gezerler, Avrupa'yı gezerler, Afrika'yı gezerler. Devlet onlara gerekli olanakları sağlar. Bu çok güzel bir şey aslına bakarsanız. Gap year yani boş yıl anlamında kullanılan bir tabir bu. Bizim grafiklerde de boşluk anlamında hissenin birden yukarı açmasıyla grafiklerde oluşan boşluklara verdiğimiz isimdir. Bazı arkadaşlar gap boşluğu şeklinde kullanıyorlar bu tabiri. Bu çok doğru bir kullanım değil. Gap zaten boşluk demek arkadaşlar. Yani gap boşluğu, boşluk boşluğu gibi bir anlama geliyor. Şu an ekranda P R K M grafiğindeki büyük bir boşluğu yani gap'i görüyorsunuz. Bu gap'ler grafik için sıkıntıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu gap'lerin doldurulması, yani çok uzun sürmeden doldurulması çok faydalı bir şeydir. Bazen ise bu gap'ler rally boşlukları olarak adlandırılabilirler. Yani hiçbir zaman doldurulmazlar. Genelde büyük çıkışlarda olur bu. Şu anda gördüğünüz grafik üzerinde bir boşluk bırakılmış ve hemen kısa bir süre sonra yani iki dört altı gün içerisinde bu boşluk doldurulup hisse yukarı hareketine devam etmiş. Yani bu bir rally boşluğu değilmiş. Şu anda da T A V Havalimanları grafiğinde gördüğümüz bazı boşluklara bakalım. Şu şekilde burada bir boşluk bırakılmış. Tam olarak kapatıldığı söylenmese de oraya doğru bir hamle yapmış. Bu güzel olmuş. Burada bir rally boşluğu oluşmuş ve asla kapanmamış gördüğünüz gibi. Bu arada rally boşluğu ismini ben uydurdum arkadaşlar. Buna istediğiniz ismi takabilirsiniz. Kopuş boşluğu diyen var örneğin. O da güzel bir tabir. Evet, kopuyoruz artık, yani yukarılara gidiyoruz. Bu tabir de çok hoş. Canınız ne isterse söyleyebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi bu sabah itibariyle oluşan bir boşluk var. Neden? İşte Sayın Sağlık Bakanı'nın açıklamaları oldu. Bizim için çok bir sıkıntı ifade etmeyecek bu korona yayılımları falan dedi. O yüzden havacılıklar bugün boşlukla açtı. Tabii ben bu şekilde aslına bakarsanız bir haberle oluşan boşlukların kapanacağı öngörüsündeyim. Bu boşluğun da kapanıp kapanmadığına bakacağız ama bu bir rally boşluğuna pek benzemiyor örneğin.
BIST yüzün bugüne kadar gelişiminde birçok boşluk bıraktık geride. Bunların bazıları doldu, bazıları dolmadı. Kopuş ya da rally boşluklarıydı. Şuraya bakarsanız örneğin bir, iki, üç, dört, beş tane boşluk var arkadaşlar. Geri gelmiş bunların iki tanesini kapatıp yine gap'li bir şekilde yukarı devam etmiş. bir, iki, üç tane gap bırakarak rally'e başlamış. Bu yüzden bunlara rally ya da kopuş boşluğu diyebiliriz. Son döneme geldiğimizde bir burada bir de burada gördüğünüz gibi gap'lerimiz mevcut. Son düşüş hareketinde bu gap'leri de biz almış olduk arkadaşlar. Tabii grafiklerin geleceği için güzel şeyler bu gap'lerin alınması diye düşünüyorum. Ancak tekrar ediyorum, bu gap'ler bazen dolar, bazen dolmaz, kopuş boşluklarıdır. Hiçbir zaman dolmazlar. O yüzden iki türlü de düşünmek lazım bu gaplerde. Peki regresyon kanalı nedir? Yani TradingView'da bunu nasıl uyguluyoruz konusuna gelince ben trend ve kanal çizgileri diye bir video çekmiştim arkadaşlar. O videonun içerisinde trend çizgilerini, kanal çizgilerini nasıl çiziyoruz bunları göstermiştim. Bazı arkadaşlar ya hocam biz bunları çizemiyoruz, ben tam yerine oturtamıyorum, ben yapamıyorum türü serzenişlerde bulundular. Onlar için hemen küçükçe bir göstermeye çalışayım. Bakın arkadaşlar, şurada bir düşüş kabaca çiziyorum. Trendi ya da kanalı söz konusu. Gördüğünüz gibi. Klonladım. Bunu buraya koydum. Tabii ben takribi yapıyorum bunu arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca iki, üç, dört yere değmesi üzerine çiziyorum ben bu çizgileri. Hocam biz bunu yapamıyoruz. Benimkiler çalışmıyor. O zaman şudur arkadaşlar. Kaldıralım bu çizgilerimi hemen. Şuraya gelelim. Şurada görüyorsunuz regresyon trendi yazıyor. Ona bastım. En üste bastım. En alta tıkladığımda kendiliğinden bize bir regresyon trendi, regresyon kanalı oluşturmuş oluyor. Bu neden iki parçadan oluşuyor? Bu tür kanalların arkadaşlar ortası da direnç ya da destek görevi görebiliyorlar. O yüzden işte kendi başınıza çizemediğiniz regresyon trendini bu şekilde TradingView sağ olsun bizim için çiziveriyor. Biz şurada alıp şurada sat, şurada alıp şurada sat şeklinde yaparak bu kanalı takip edebiliriz. Bunun kırılımında ise yeni bir yükseliş trendi başlıyor şeklinde ifade edebiliriz bu kanalı. Aynısını örneğin yükselişte çizelim arzu ederseniz. Şu dipten aldığımı varsayın. Şuraya kadar gelsin. Buyurun, çizildi. Şu şekilde bunu geri alıp o bölgeye uygulayabilirsiniz. Tekrar boşluğa tıkladığınızda regresyon kanalınız, trendiniz oluşacaktır. Bu güvenilir midir? Evet, güvenilirdir. Hatta bazen elle çizdiğimizden çok daha güvenilirdir. Çünkü ortalamalara göre bu regresyon trendini çiziyor arkadaşlar TradingView.
Bakın örneğin bunu şu bölgede koptuktan sonra zaten iyice alıma uygun hale geliyor. Bunu buraya kadar uzattığımda ne çıkacak örneğin bakalım hep birlikte. Buyurun, regresyon trendimiz biraz daha genişlemiş oldu. Şu an Gediz Ambalaj grafiği üzerindeyiz mesela. Ne oluyor? Bakın dibine gelmiş, dibinden tepki vermiş, ortaya yaklaşmış. Bu orta bir direnç midir? Evet, orta bir dirençtir. Tepesi de bir dirençtir. Bunların tabii yukarıdan aşağı gelirken de orta bu sefer destek. Bu bölge en alt bölge yine bize destek olacaktır arkadaşlar. Peki stop loss nedir? Nasıl uygulanır konusuna gelirsek. Şunu bir yazılımına bakalım önce. Stop, durmak, durdurmak demek biliyorsunuz. Loss ise İngilizce kayıp demek arkadaşlar. Yani stop loss kaybı durdur demek. Yani bir hisse yukarıdan aşağıya hızla düşmeye başladığında veya yavaş düşsün hiç fark etmez. Benim kaybımı durdur noktasını belirlediğiniz yere stop emir girerek siz ekran başında olmasanız dahi, telefonunuz açık olmasa dahi emrinizin hisse senedi fiyatı o fiyata geldiğinde satmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin şu an Aztek hissesi altmış yedi altmış beşten işlem görüyor. Ya kardeşim ben şeye dayanamıyorum, işimde de gücümdeyim, bununla da uğraşamayacağım, ekranı da açamayacağım zaten. Fazla kayıpta yaşamak istemiyorum. altmış beş liraya gelirse, onun altına gelirse satsın gitsin arkadaşım derseniz eğer, arkadaşlar tabii bazı banka ya da aracı kurum uygulamalarında buna dair ayrı bir tuş varmış. İnanın ben hiç görmedim, duymadım, bilmiyorum da. Ama benim işlem yaptığım normal bankada şu şekilde yapıyorsunuz. altmış beş lirada satmasını istiyorsanız altmış beş sıfır beşe bir lot alım giriyorsunuz arkadaşlar. Şuraya yazayım. Tabii ki şu an hisse fiyatı altmış yedi küsurlarda olduğu için altmış beş sıfır beşten size şu an bir lot vermesinin imkanı yok. Emri girdiniz. Emir bekleyenlerde duruyor. Üzerine tıklıyorsunuz ve zincir emir ekleye basıyorsunuz. Yani o bir lotluk alım girmiştiniz ya, o alıma bağlı olarak bir zincir emir ekliyorsunuz arkadaşlar. Bu kez de örneğin yüz lotunuz var bu hisseden. Peki bu hisse senedi altmış beş sıfır beşe gelince şu bir lotu alırsa ne olacak? Burada yüz bir lotunuz olacak. Bu kez ne yapıyoruz biliyor musunuz? altmış sıfır sıfıra yüz bir lot satım giriyoruz. Dolayısıyla altmış beş sıfır beşten bir lot alıyorsunuz, yüz bir lotunuz oluyor. Hisse fiyatı altmışı gördüğünde de oraya zincir emir girdiğiniz için altmıştan yüz bir lotunuz, yani tüm lotlarınız satılmış oluyor. İşte stop loss birçok banka uygulamasında bu şekilde uygulanıyor arkadaşlar. Bugün bu üç konuya değinmek istedim. Umarım faydasını görürsünüz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.